Herkese koskocaman bir merhaba. Pastanedekileri aratmayacak bir kurabiye tarifi. Mis gibiden pastane kurabiyesi. Derin bir kasenin içerisine yumurtaları kırıyoruz. Üzerine şekeri ilave ediyoruz. Bir mikser yardımıyla çırpmaya başlıyoruz. Burada önemli olan nokta şeker eriyene kadar, açık sarı renk alıp köpürene kadar çırpmanız. İyice çırpmalısınız. Şekeriniz mutlaka erimeli içinde. Yani gördüğünüz bu hale gelmeli. Eğer bu hale geldikten sonra sıvı yağ ilave ediyoruz. Bu hale mutlaka getirmelisiniz. Bu kurabiyenin en önemli püf noktası bu. Sonra sıvı yağ ilave ettikten sonra karıştırıyoruz ve unun yarısını ilave edip mikserle çırpmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yoğun kek hamuru oldu. Ee, bu aşamadan sonra artık elimizle yoğuracağız. Kabartma tozunun yarısını döküyoruz. Yarım paket kullanacağız kabartma tozu. Sonra un miktarının da geri kalanını yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurunuz toparlandığında gördüğünüz gibi ele yapışmayan, e, orta sertlikte bir hamur elde ettiğinizde kurabiye hamurunuzun işlemi tamam demektir. Sonra ceviz büyüklüğünde biraz parçalar alıp un serpilmiş tezgahta gördüğünüz gibi elinizde uzunlamasına açıyorsunuz. Sonra uç taraflarını birleştiriyoruz, böyle damla şekli veriyoruz. Yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Çok tutarsanız çok sertleşir. Lütfen pişme süresine dikkat edin kurabiyelerde. Ee, kaç dakika olduğunu söyleyemiyorum. Fırından fırına değişiyor çünkü. Piştikten sonra ocak fırından çıkarıp kenara alıyoruz. Şimdi çikolatamızı eriteceğiz. Nasıl eriteceğiz? Buharda eriteceğiz. Çaydanlığın içine biraz su koyun ve kaynamaya bırakın. Üzerine bir tas yerleştirin. İçine çikolataları kırıp koyun. Sonra erimeye başladığında bir kaşık yardımıyla böyle karıştırın ve pürüzsüz bir kıvam olduğunda onu çaydanlığın üzerinden alın. Kullanıma hazır. Fırından çıktı gördüğünüz gibi kurabiyeler. Bakın çok az pembeleşti. Yani beyaz hala kurabiyemiz. Bu şekilde olmalı. Daha fazla tutarsanız çok sertleşir. Bu kurabiyeleri çikolataya batırıp çıkarıyoruz uç kısmını. Sonra Hindistan cevizine ya da fıstığa bulayıp, e, bir tabağın üzerine yerleştiriyoruz. Ben altına yağlı kağıt, e, yerleştiriyorum ki çikolata donduğunda yağlı kağıttan kurtulup direkt servis tabağına yerleştirebileyim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.